İşte ilk defa böyle süper bir domates yetiştirdim.
Allah bereket versin diyelim o zaman.
Yani Allah bereket versin diyelim.
Evet, sekiz Temmuz iki bin yirmi efendim.
Yani yirmi.
Burası neresi? Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ama burası Aydın Efeler Baltaköy mevki mahallesi.
Evet. Rekor gübre ürünlerimizin kullanıldığı bir domates tarlasındayız. seksen kırk çeşidi domates.
Sek, sek, salçalık.
Sofralık değil, şey, salçalık yani. Fabrikalarla anlaşmasınız.
Fabrika sözleşmeli.
Evet, çok güzel. Şimdi tabandan rekor gelişim tarlayı kullandınız.
Rekor gelişim kullandık. Rekor gelişim sıvı gübre kullandık.
Rekor, yaprak gübresini kullandınız.
Yaprak kullandık.
Hem dikim yaparken e, ilk ilk daha dikerken bir kere e, fideleri üstüne sıktınız.
Hem de uygulamada. Sıktık.
Çok güzel. O, onu anlatın yani.
Ee,
Sonra da iki kere daha üstüne verdiniz yani.
iki kere daha üstten verdik.
Ve sonuç bu. Önce bir tarlamızı gezelim. Yılı konuşalım. iki bin yirmiyi konuşalım bir. Gelelim böyle Türkiye iki bin yirmi açısından domates de nerede şu anda? Gelelim gösterelim şunları bir. Efendim öncelikle cinsimiz seksen dedik kırk.
seksen kırk.
Evet.
Ee,
Gösterelim şu tarlayı. Tohum durumu nedir?
tohumdan önce fidenin canlılığı.
Hı hı.
Fide canlı tutuyor.
Hangi tarihte ekildi bu?
Ee, on bir Nisan, on iki Nisan.
on bir. Evet, çok güzel.
on iki Nisan.
Gösterelim. Tohumları gösterelim. Canlı gösterelim.
Ee, zaten tohum zaten kendi fidan canlı durduğu şekilde
Kamera yaklaşsın şöyle güzelce bir. Evet. Şunu açabildiğimiz kadar tohumları gösterelim şöyle. Yani bugün bu küçük cins bir şey.
heh,
Cinsi küçük bunun. Evet, çünkü e, sanayi yumurta.
yumurta yumurta cinsi.
Evet, yumurta cinsi. Şimdi tabii bayağı mutlusunuz.
Şahane. Ben ürünüm güzel olduktan sonra ki ben mutluyum. Cebim kazanacak yani.
Etrafa bakıyorsunuz. Tabii ki daha iyi olabilirdi ama bu sene iki bin yirmi yılının takdir edersiniz ki iklim şartları domates açısından ve hatta birçok mahsul açısından çok sıkıntılı yani.
Evet. Evet.
En fazla domatesleri vurdu diyebiliriz herhalde. O yüzden e, öyle olmasa da geçmiş yıllara göre gene iyisiniz yani.
Geçmiş yıla göre ne iyisi, süper bu sene.
<laughs> Buyurun. Kamera önden biraz geçsin. Şu tarlayı bir gösterelim böyle. Biz arkadan geçelim şöyle bir.
Ee,
Çünkü ne konuştuğumuzu bir görelim. <clears throat> Kamerada şuradan. Şimdi su var, tarlanın içinde su var. Kamera sakin şöyle eğilsin biraz şöyle. Gelelim şimdi yaprak gübresini e, ekerken fidelerin üstüne verdik. İki kere de üstten verdiniz. Toplam üç kere.
şimdi ee, bizim
Evet. Dördüncüyü de şimdi atacaksınız.
evet taban gübresiyle beraber sıvı gübre dördüncü uygulamayı
Yani içine... Evet. Evet. Akşam kararıyor, hava kararıyor bu arada. Turuncu sarı olması da biraz buradan kaynaklanıyor. Evet. Efendim şimdi gelelim Rekor Gelişim tarla ürününü verdiniz. Suyu görüyorsunuz. Şimdi bir anlatır mısınız? Ne değiştirdi? Toprağınız nasıl değişti yani?
ya ben şimdi rekor gübrenin e, ya rekor gelişim tarlanın bu sistem bu sistem olduğunu ben bilmiyordum.
Rekor gelişim tarla. Toprak ürünü, toprak ıslah. Evet, bilmiyordunuz.
Bilmediğim için de e, tarlam uzun. Uzun oldu, uzun olduğu için arıklar arıkları ben iki yerden bölme yaptım.
Gösterelim uzunluğu şu. Hı.
Yani suyu havuzu çoğaltmak için suyu çoğaltmak için ha, havuz havuz yaptım.
Biriksin diye havuz havuz yaptınız yani.
Ama sonraki Ee, kazı, kanaldaki kazıyı, saçakları görünceye kadar gerek görmedim.
Nasıl mı saçaklar?
Saçaklar sanki birbirine girmiş.
Girmiş, emiş güzel.
Emiş güzel.
Dolayısıyla
E, gübre çalışıyor, toprak çalışıyor, saçak çalışıyor.
çok güzel.
E, bu çalıştığı üstünde bitki güzel.
Şimdi bakın işte böyle yıllarda zaten bazı şeyler daha net ortaya çıkıyor. Çünkü yıl bugün itibariyle bu tür domates gibi hassas bitkilerde sorunu gösterelim efendim. Şu verim durumları gösterelim. Bu cins hakkında biraz bilgi nedir? Bu cinsin durumları nedir? Domateslerin etrafındaki durumu nedir? Çökme durumu nasıl şu anda?
Çökme yok şu anda.
Ha, burada değil, başka yerde.
Yükünü aldı bak.
Başka yerde nasıl?
E, zaten hiçbir şey göremezsin, yeşillik göremezsin. Kupkuru gazellemiş gitmiş.
Bölge diyorsunuz böyle.
Bitmiş.
Çünkü biz bölgeye bölgeyle kıyaslayacağız. Yani bugün her bölge kendine münhasırdır ya sonuçta. Açalım gösterelim efendim. Hasatı ne zaman düşünüyorsunuz?
Hasatı bayramla birlikte bu ay sonlarına doğru.
Evet. Son uygulamamızda yapıyoruz yaprak gübremizi. Ee, bugün yarın yapacaksınız herhalde. Tavsiye ediyorum size. Şu an itibariyle üzerimizde gayet güzel domatesimiz var. Koruyalım, güçlendirelim. Ondan sonra evet. Gördüğümüz gibi şu, şunu güzelce gösterelim bakın şurayı.
Boş yok. Bak boş yok.
Boş yok. Her taraf dolu. Küçük ama şey.
Yani hiçbir boşu yok.
Evet, ben de size inşallah şunu söyleyeyim. Yani e, bu fabrikalar anlaşmalı üretiyorsunuz herhalde.
Evet.
İnşallah bu elli kuruş sabit fiyatı biraz artırırlar böyle. Ee, biz de temennimiz çiftçilerimizin biraz daha fazla para kazanması yani.
Hep umudumuz.
Evet, aynen öyle. Şöyle dönelim önümüze doğru. Bir göçe geçelim bakalım. Ya ben bu domates kokusuna bayılıyorum. Tefeklerin kokusu çok güzel.
Ben yedi yirmi dört içindeyim abi.
Şöyle gösterelim mi? Gelelim şuradan gösterelim ya. Şu sağdan. Bakın suların için gidemiyoruz. Şöyle eğilelim şöyle. Gelelim gelelim domatesi gösterelim. Nasıl tutum abi?
Tutum süper. Yani
Tabandan Rekor Gelişim tarla ürünü kullanıldı. Ve yaprak gübremizi de ekerken kullanıldı. Ekerken çok önemli. Sakın ihmal etmeyin. Yani domates fidesi ekerken, hatta her tür fide ekerken üstten gelelim şöyle yaklaşalım bir. Üstten kullandınız. Peki nasıl oldu fide ilk ekerken?
ilk fide e, dikim şeyimiz bizim e, yağışlı bir alana denk geldik.
Koydunuz böyle. Evet. Hı hı.
Tarlaya tam düzenli işleyemedik.
Zor alanda yaptınız ya.
Zor alanda.
Evet.
E, sanki ben buraya tarlaya fideyi daha koyacağım güne kadar üç sefer işçilik yaptım.
Evet.
Tarlaya.
Evet.
Rotille işledim. Hemen arkasından fidanları koydum. Yaş.
Evet, yaş.
Taban yaş.
E, tabii ama mecburdunuz yani. Peki fide ne yapıyor?
Mecbursun koyamam çünkü fidanlar.
Fide üstten verince ne yapıyor peki?
He.
Güçlendiriyor mu?
Hava o ara baskın gitti.
Evet.
Tankerle dip sulama yaptım.
Evet.
Dip sulama yaptım, arasını işledim.
Evet.
Arkasından gübresine sıvı gübre salladım, attım.
Hı hı.
Fidanlar on gün içinde değişti.
Evet, değişti.
Ve ondan sonra suyu olayı yok.
Anladım.
Devamlı yer işçilik, taban işçiliğinden fidan kendini toparladı ve kök yürümeye başladı.
Evet. Hı hı. Peki yaprak gübresini verdikçe ne yapıyor?
Yaprak gübresini verdikçe
Rekor gübre yaprak gübresini, evet.
e, fidan canlanıyor. Yani devamlı yeşil duruyor.
Peki çiçek tutumu nasıl oluyor?
Hiç boşu yok.
Strese giriyor mu?
Stres yok.
Stres yok. Devam edelim. Gel. Şu göstermişiz. Biz tam açamıyoruz bu arada. Siz, biz kıyamıyoruz daha doğrusu. Siz şimdi siz daha cabbar yaparsınız bu işi.
Şöyle görüyorsunuz. Tutumu gösterelim güzelce. Üstten şöyle kamera tam üstten doksan derece üstten göstersin şöyle dik vaziyette dik. Şöyle direkt evet. Her taraf domates yani.
Gördüğünüz gibi.
Evet maşallah süper. Yavaş yavaş. Gördüğünüz döküm. E, döküm maşallah bu şekilde. Geçelim başka tefeklere bakalım. Bir fazla ellemeyelim çünkü
Ya şimdi karşıdan baktığın, baktığın zaman e, zaten mahsul yetiş, doygun olduğundan içinde kendini göstermiyor.
kapalı. Evet. Yavaş yavaş gidelim yavaş. Ama görmeye çalışıyoruz. Bakın gelelim böyle şimdi gene.
Evet, görmeye çalıştın tabii, kaldıracaksın, göreceksin.
Kaldıracağız, göreceğiz.
Dolu. Boşu yok.
Kaldıracağız, göreceğiz. Bakın görüyoruz, kaldırıyoruz.
Yani içinde bir tane boş yok.
Kamera şu düzgünce üstten yavaşça tarasın şu güzelce. Bakın yani tutum olayı yavaş. Hızlı hareket ediyorsunuz. Daha yavaş, tamam mı? Bunlar şişecek haliyle. Zaten cins olarak küçük bir cins bunlar. Özellikle salça fabrikaları küçük cins verdiriyorlar. Çünkü piyasaya kaçmasınlar diye.
Aynen.
Yani şu an ister istemez haklılar da. Çünkü e, bugün bunu piyasaya verme ihtimali zorlaşabilir. Çünkü küçük olduğu için.
Evet.
Ama böyle zor zamanlarda insanlar bunu alıp salatada yapar yer. Yapacak bir şey yok çünkü domates yok yani.
Ya şimdi bu Zeptin bir marka domates olsaydı ya pazar pazar yani bu ben malım buradan yüz ton mal çıkaracağım salçalık, elli tonlu pazara çıkaracağım, elli tonlu fabrikaya vereceğim.
Evet. Zebilin biraz daha iri. Heh.
Kabul eder mi fabrika?
Yani artık tabii ki. Gelelim şöyle, gelelim böyle bakın. Tutumu gösterelim şöyle. Çünkü tutumu göstermedim olmaz. Bu işin bu zor yılda nasıl tutum yapmış ve kendini korumuş göreceğiz yani. Yani ben şu saatten itibaren şu gördüğümüz şeyde bir sağlık sorunu yaş yaşayacağını ve bu, düşünmüyorum yani. Yani yıl malum hani çökme çok yoğun şekilde Türkiye'de var şu anda. O yüzden barajı geçmişsiniz. E, kurpaçayı kurtarmışsınız.
Evet.
E, sizin adınıza da ben çok mutluyum gerçekten. Şöyle çekelim ön tarafı.
Allah razı olsun.
Heh.
Sizler olmasa bu, bu olmazdı.
Ya estağfurullah, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yani
Ee, siz de bize inandınız, güvendiniz. Ee, bayilerimize güvendiniz. Siz e, Nazilli bayimizden aldınız, kullandınız.
evet, Nazilli bayilerine.
O sizin bahçenize bakıyor haliyle. Biz de kendisine Serhan Bey'e teşekkürlerimi sunuyoruz. Bahçenizle ilgilendiği için, tarlanızla ilgilendiği için. Şöyle e, bakıyoruz, bakıyoruz. Gelelim böyle. Yani gördüğümüz gibi durum böyle. Ee, her tarafta domatesimiz güzel, filizimiz güzel. Fazla da oynamayalım çünkü neden derseniz e, zarar vermeyelim. Hassas çünkü. Durum böyle. E, isterseniz gelin böyle. Benim unuttuğum şeyler var mı söylemeyi unuttum. Yani ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Rekor gübre ürünleri hakkında ne düşünüyorsunuz yani?
Rekor gübreye kesinlikle taban gübresinden başlayıp
Hı hı.
bir kere e, tarla işçiliğinin, tarlanın ta, durumunu çok iyi bilecek adam.
Hı hı.
Tarlanın tav mümkün olduğu kadar tavlı.
Hı hı.
Eğer olmayabilir, hava şartları da gitmeyebilir.
Hı hı. Evet.
Dikimi yapsın mutlaka.
Hı hı.
Dikimden sonra o tarlanın ister sulamayla isterse İşçilikle o tarlanın tavuğunu getirmeden gübremizi, sıvı gübremizi vermiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer sıvı gübremizi verirsek, ben bunu yaşadım.
Hı hı. Hı hı.
Sıvı gübremizi verirsek taban sert, toprak sert. Kök ne kadar ben çalışsam dese de diğer tavla olmayınca yürümüyor.
Hı hı. Hı hı hı.
İlla yürüteceksin.
Olmaz. Ay, tablo olacak toprak.
Tamam bak.
Tabii ki. Tavuğunda ekme diye bir şey var zaten yani.
Ee, benim küçük bir parçam, ben bu olayı yaşadım orada.
Muhakkak.
Tanıdı, orada imkan oldum.
Bakın. Bakın tarlamızı tavunda e, tavunda döveceğiz yani derler ya. He. Durum böyle.
Şimdi e, ikinci, ikinci nokta.
Evet. Şş, evet.
Ee, sıvı gübreyi, sıvı, sıvı gübreyi mutlaka vereceğiz.
Mutlaka vereceğiz sıvı gübreyi.
Mutlaka.
Yani şimdi dediğim gibi e, ekimle ilgili konu. Ekim en doğru ne zaman olması lazım? Bunu biliyorsunuz tavında.
Tavında.
Ama iklim şartları buna müsaade etmeyebilir.
İklim şartları el verme diyor.
Ha. Evet.
Ha, o ne oluyor? Senin o beş on gün içerisinde o, o düzeni sağlayacağız.
Bu arada bir de şimdi damlama toprak gübresi çıkartıyoruz. Sıvı.
Damlama.
bir Ağustos'ta evet. Damlamadan da artı mesela şu su veriyorsunuz ya buradan.
Evet. Ar
Buraya pompayla araya sıkacaksınız. Arkasından sulayacaksınız yani. Ya da damlama vereceksiniz yani. Ama size yetişmiyor ya, bilginiz olsun. Peki bunu kaldırınca bir şey ekecek misiniz?
Seneye nasip olur. Ee, mısır.
Peki mısıra verebilirsiniz.
Mısır zaten mutlaka bu.
Yaprak gübresini mısıra vereceksiniz.
Ya şimdi mutlaka onu bunu uygulayacağız artık.
Tabanda zaten
Bu bizim hiç abonemiz yani.
ama o kadar diyorsunuz.
<laughs> İlaç.
<laughs> Yani
İlaçtan kerlisin.
ha, ona geldik şimdi dur. Neden karlıyız? Geçmiş yıllara göre konuşalım bakalım. Yani iki bin yirmi gibi zor bir yılda siz ilaç parası düştü mü sizin?
Bak. E, eğer şimdi ben bunu uygulamasaydım bu fidan kendini bu kadar güzelleştirmeyecekti, cömertlenmeyecekti.
Evet. Evet.
Ne olacaktı? Her türlü hastalığı kabullenecekti.
Kısaca ilaç paranız ne kadar düştü yani? Yarıya indi mi?
Ama ya şu anda ben geçen sene geçen sene bazında dörtte bir masraf ettim ilaca.
Ne kadar düştü? Üçte birine mi indi? Ne kadar indi? Yıllık konuşalım. O kadar bitti. Sadece dörtte bir yani.
Dörtte bir.
O kadar bitmiştir yani. Kaliteli olursa, dirençli olursa ilaç parası, ilaç hasta olmuyor, bitki hasta olmuyor çünkü.
Ya hasta şimdi hasta olursan hastaneye gideceğiz.
O kadar yani.
Hasta olmazsak e ne oluyor?
Bu çok önemli. Evet.
Yerindeyiz.
Peki dostlarınız ne diyor? Hiç bu gören oldu mu tarlanızı? Yani dostlarınız domatesi biliyorlar etrafta, sıkıntıyı biliyorlar.
Allah şu anda şu anda e, bizim burada bir on numara.
Hı. On numara.
Yani şu çukurda on numara.
E, yıla göre böyle. Yıl çok çok kötü.
Yani buraya belki günde iki sefer, üç sefer eleman geliyor.
Ne diyorlar?
Bakmaya geliyor.
Bakmaya geliyorlar.
on numara.
<laughs> Çok güzel. Sizleri mutlu görmek. İnanın var ya hani benim tarlam olsa burası ben bundan daha fazla mutlu olmazdım ya. Sizin gibi müşterilerimizin böyle canı gönülden mutlu olması.
Allah razı olsun. Bu sene ha bu sene eş eş dost eş dost sağ olsun.
Çünkü emek harcıyorsunuz. Doğa şartları boş geçebilirdiniz. Tolu yağabilirdi. Her şey olabilir yani.
Her şey olabilirdi.
Ama hala da olmaz değil. Yani bugün çok yakın zamanda Salihli hemşerilerimizi Alaşehir bölgesi tolu yağdı.
Ya son bu zepse işi, bu zepse işi son ana kadar, son ana kadar arkasını bırakmayacaksın.
Çok çok geçmiş olsun. Bırakmayacaksınız. Yani iyi oldu ben gidiyorum demek yok.
Yok. Yok.
O yüzden şimdi dördüncü işini de açacaksınız, sıkacaksınız yani.
Mecburen.
Bu kadar mecbur. Mecburen mecburuz yani.
Mecburuz. Biz bunu almamız için bak
Evet.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Daha veriyor.
Bak daha veriyor.
Daha veriyor. Evet.
Görüyorsun.
Daha veriyor. Çalışıyor. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Herhangi bir şeyimiz yok. Evet.
Şimdi bizim onu verdiğimiz bu bana on gün. on gün sonra bu hal alacak bana.
Küçük, evet.
Bu bana ne der?
E, tonaj yapar bu kadar. Zaten küçük cins yani. Sayı da çok. Bir daha gösterelim artık son olarak şöyle. Bir döl daha gösterelim şöyle. Şu ışığa göre de şöyle. Çünkü ışıktan yavaş hareket edelim çevirirken.
Yani ee, hem kökü öldürmüyor, hem oturtturmuyor.
Ha. Gelelim şöyle. Evet. Evet, gelelim. Gelelim şöyle. Gördüğümüz gibi. Peki size bir soru. Bu cinse göre büyüklük nasıl?
Bu cinse göre bu büyüklük süper.
Süper değil mi? Biz bunu baştan söyledik peki o zaman. Niye söylemiyoruz?
<laughs> ben, ben bir şey demeyeceğim çünkü bu bu seksen sekiz kırk e, yumurta domatesi.
Şöyle bakıyoruz. Gel gel şöyle. Kaldır şunları gel. Kaldır abi gel. Bak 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 görüyor musunuz? Yumurta domatesi. Zaten de hasata geldiği gün iki hafta sonra yumurta ebatı zaten geçmiş olacak yani.
Evet, daha da güzelleşecek. Daha da doluyor şu anda.
Evet yani bugün Allah bereket versin. Şöyle e, dik yapıyoruz ve şöyle evet. Şurada tam kamera tabii ne kadar alıyor ama şunu alabiliyorum. Eğilip mesela biraz şöyle gördüğümüz gibi. Hiç saydınız mı kaç tane var bunlarda?
Ay işte hiç saymadım.
E, sayalım ister misiniz?
Sayarım.
E sayın bir tane o zaman madem. Biz şurada bakarken siz de sayın. Çünkü kökü bakalım bakalım şöyle. Hani gel. Çünkü madem öyle bir kökü de sayalım abi yani. Kaç kök var burada? Kaç tane fide diktiniz?
Ee, şöyle on altı dekar fabrikadan ben ne aldım?
Burası on altı dekar mıydı?
elli üç bin fidan aldım. beş binini yok et.
Çürüdü diyor.
Çürüdü, aktı, koktu, gitti.
Diyelim. Ha, kırk beş bin fide. kırk sekiz bin.
kırk beş bin fidan, kırk sekiz bin fidan. kırk beş bin fidan olsun.
on altı dekar, üç bin dekar. Dekara üç bin fide.
kırk beş bin fidan olsun.
Dekara iki bin beş yüz üç bin diyorsunuz yani.
Yani.
Yani. Bir dekarda bir, bir metrekarede yani. Bir sayın bakalım ya şöyle kaç tohum durumu nedir genel olarak?
Sayacağız, sayalım. Şöyle bir ha, şeyimizi bir ayıklayalım.
Ayıklayalım.
Heh, şu.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel kamera yaklaşsın şöyle. Say say hızlı.
üç, altı, yedi, dokuz, on bir, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz dört, otuz altı, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört,
Büyük bir dal o da. kırk dörtte kaldık.
kırk dört, kırk yedi, elli, elli dört,
Yetişemiyor kol kol. <laughs>
elli dört, elli yedi, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş dört, yetmiş dört. İki daha da bunları da sayayım sana.
Evet, çekleme devam.
Evet.
yetmiş beş tane diyelim.
yetmiş beş tane.
Sonuçta e, durum böyle ve dekarda da üç bin yaklaşık kök fidan var böyle.
Evet.
Durum böyle. Allah bereket versin. Yıla göre bence çok başarılı.
Evet.
E, zaten bahçe sizin, tarla sizin, durumu da siz daha iyi biliyorsunuz haliyle. Önemli olan, evet.
Yani artık lafta değil, gördük.
Önemli olan sizin eskiye göre gördüğünüz sonuç yani. Durum bu bence de. Çok başarılı bakın gördüğünüz gibi. E, durum böyle. Ben bütün domates üreticilerine selamlar iletiyorum buradan. Halen Rekor Gübre yaprak gübresine eğer içine girebiliyorsanız at, atın lütfen. Bakın abimiz şimdi buraya traktörle girmeyecek. Pompayla girecek ama atacak yine.
Atacak.
Herhangi bir sorunu yok. Korumak için, desteklemek için atacak yani. Hani böyle artık bir şey olmaz demeyin. Artı sadece o değil, güçlendirecek de ya zaten.
Benim benim şimdiki altmış olduğum, altmış olduğum, görmüş olduğunuz şunlar bak.
Evet. Evet.
Bana bunların faydası var.
Evet.
Bunların faydası var ve ikincisi e, bitkiyi canlı tutması.
Evet.
Canlı, bitkiyi canlı tuttuğu müddetçe çalışacak ve şeyler dol, domatesler dolacak.
Canlı tutarsa çalışacak yani. Evet. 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 Peki canlılık konusunda Rekor Gübre nasıl?
Canlılık tek kelime süper abi.
Süper diyorsunuz. Bildiğiniz.
Yani bunu başka bir şey diyemeyeceksin yani.
<laughs> Evet, çok güzel.
Gördün ya, bunu söylen diyor. Başka şeysi yok.
Başka bir şeysi yok. Evet.
Yani eğer biz bunu kullanmasaydık ben ha, diğer normal gübrelerde kullandığım bu canlılığı almadım.
Evet. Hı hı. Almadınız. E, bu, bu işi yapan sizsiniz.
Ha atmadım mı?
Farkı da gören sizsiniz yani. Biz aynen.
Ha atmadım mı? Attım.
Attım.
Ama onun bir ben bir faydasını görmedim.
Evet. Tabii ki diğer besleme ürünleri de verdiniz, ayrı konu ama hani asıl ana ürünler evet.
Ha. İkincisi, bak ikincisi.
İkincisi. He.
Ben size şunu şunu da söyleyeyim.
Ne söyleyeceksiniz?
Şimdi bu kök, aradaki mesafe görüyorsun bak, fidan kökü burada.
İşte dedim ya size üç bin, üç bin kök olunca evet.
Bak, bak, bak. Fidan kökü burada.
Evet.
Şimdi bu kök, ben bunun dibine su dökmüyorum.
Evet, dökmüyorsunuz.
Ben bunu bak gördüğünüz gibi su nerede?
Aşağıda.
Bak, kök burada bak.
İşte bu toprak düzenleyici rekor gelişimimizin evet toprağa evet.
Bak. Bak. Kök burada. Ve bu bunun altına giriyor. Buradan da gelen buraya giriyor.
Evet.
Ben bu arayı eskiden dolduruyordum. Ama şimdi doldurmam gerek yok çünkü kök zaten orada kendini alıyor.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Yıllardır zaten rekor gelişim ürünlerimiz e, toprak olarak toprakta domates üretiminde kullanılıyor bol bol.
Ve ha şunu aklım, aklımdayken de ee, gördüğünüz gibi bak şunu ben an, belki anlatamıyorum ama e, arkadaşlarımız fark etsin, fark etsin.
O yüzden toprak rahat olduğu zaman saçaklanma güzel oluyor. Evet. An Gelsin kamera göstersin şöyle. Hı hı.
Toprak o kadar kaba duruyor ki.
Hı hı. Evet. Yani şu da şunu gösteriyor. Tek başına toprak da iyi olacak. Üstten yaprak da iyi olacak. Hepsi iyi olacak yani.
Şimdi bu, bu gübre, bak bu gübre görüyorsun bak bu gübre E, zaten toprağı sertse dahi gevşetiyor.
Evet.
Suyla birlikte onun oksijen oranını yükseltiyor.
Evet. Saçaklanmayı sağlıyor. Toprağın e, pH'ini dengeliyor. O tuzluluğunu gideriyor. Anladınız mı yani? Dolayısıyla da zaten siz gereken her şeyi görmüşsünüz haliyle. Ve, ve gün geçtikçe daha da iyi olacak toprağınız.
E,
Bilginiz olsun yani. Daha bu birinci yıl yani. O iki yıl çalışır yani.
evet.
Gitgide iyileşir yani.
Ya tabii o pozisyonu büyür.
Evet. Evet. Aydın'dan herkese selamlar. Ee, bol bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Ee, tüm domates üreticilerine sevgilerimi, saygılarımı ediyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun.